Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çıkartma bugünü göstereceğim sizlerle birlikte. Yanımdaki sevgilim. Neyse. <laughs> Ee, şu an e, şuraya giriyoruz. Size şimdi böyle çıkartma falan burada oluyor ya, onu göstereceğim. Burada falan da oluyor. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Alem yemek yiyor. Eğer ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi, şimdi mesela şuraya ben bir dakika. Şuraya şunu ben koydum. Buradan X'e basıyorum. Bu kalıyor böyle arkadaşlar, yani burada. Şimdi size buradakini göstereceğim. Mesela burada kaldı mı? Ses geliyorsa özür dilerim. Ee, böyle. Ee, bakın kaldı burada yani. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Koy, inşallah iyi koydum. Bakayım. Biraz iyi koymamışım sanki. Çünkü tırnakla tırnağım biraz uzadı, göremiyorum onu, o yüzden birazcık. Bakayım. Evet. Şunu da şuraya koyduk mu çıkıyoruz. Bakın kaldı böyle. Şunu da şuraya koyduk mu çıkıyoruz. Bakın. Çok güzel oldu. Bakın sırayla. Şunu gösterdim mi ben size? Göstermedim mi? Yeniden göstereyim bari ya. Şu da gelmiş bana ya. Bunu da yapıyorum şimdi. Bakın şu şurada kaldı mı? Basıyoruz. E, uf yanlış. Şu ismimizde kalması için şuraya koyuyoruz. Çıkıyoruz. Bakın. Bura böyle. Şimdi bunu size göstereceğim. Böyle yapıp çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Oldu. Yani bu biraz kısa bir video oldu aslında. Bir dakikalık falan oldu. Olsun. Canım. Seni seviyorum. Bebiş. Öpeyim seni. Hadi öp ama. Ups, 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 ups. Evet. Şu an <laughs> size bay bay söyleyeceğim. Yani kısa bir video oldu aslında. Bu arada e, beni şu an biri aradı. Aslında babam da o, neyse. E, şu an şey yapacağım. Sonlandıracağım ama aşkım bitirebilse bir gün benim. Ee, bek aşkım çıkıyorum. Çıkıyorum. Evet, girdik de yazışırız. Düzgün yazamıyorum ya. Yazışırız. Ama ama of yazamıyorum. Ama Üzülme. Uf, kıyamam. Ok. Yemeğimi yem gibi gireceğim. Arkadaşlar bay bay. Hepinizi ama çok ama çok seviyorum. Öptüm. Seni de öptüm canım içi.